Alo.
Ya neredesin sen? Her yer her yerde.
Evdeyim. Evdeyim. Nerede olacağım?
Ne demek ben evdeyim ya? Sana burada olacaksın demedim mi ben?
Ya daha öbür ev temizlenip eşyalar gidecek. Çabuk olsunlar biraz. Düğüne ne kaldı şurada ya?
Duydun mu? Hemen geliyorsunuz.
Ay kusura bakmayın Firdevs Hanım. Ne Elif ne ben bugün gelemeyiz.
Aa, ne demek o be?
Mahkeme var akşama. Ablam için yemek hazırlayacağız. Hiç müsait değiliz. Kusura bakmayın. İyi günler, hoşça kalın.
Aa, yüzüme kapattı arsız ya.
Yok artık.
Bak görüyor musun? Suratıma kapattı terbiyesiz. Şimdi de açmıyor.
Elif pespayesi de açmıyor.
Gösteririm ben onlara. Madem gelmiyorsunuz, ütüleri evinizde yaparsınız.
Yok artık.
Ne yok ya? Düğüne ne kaldı şurada? Zaten baban da yok ortada. Sinirim tepemde. Bir Almanya'ya gittim dedi. Ne bir mesaj çekti ne aradı. Ay normal mi kızım bu?
Toplantısı varmış ya anneciğim.
Başlarım onun toplantısına. Bir iş çeviriyor ama çıkar yakında kokusu. Hadi topla şunları. Elif'in evine gidiyoruz.
Babamı orada mı arayacağız? Yıldız'la mı yani babam?
Cehennemin dibinde. Bak eğer öyleyse bu sefer gerçekten gözlerinin yaşına bakmam, gebertirim ikisini de.
Ya Yıldız şöyle başımda dikilip durma, boğazımda kalıyor.
Hiç sakıncası yok benim için.
Ya savaş esirlerine bile böyle davranılmaz ya. Çekil Allah aşkına ya. Kim arıyor?
Ay sana ne Suat? Telefon benim. Her arayanı soracak mısın? Allah Allah. Karım bir yandan, sen bir yandan. Yemeğini ye sen.
Efendim Firdevs Hanım.
Yıldız, Handan'la size geliyoruz. Ütülenecek eşyalar var. Evin önünde bekleyin, yükümüz ağır.
Yok yani gelmeyin, biz evde değiliz ki.
Aa, sen evdeyiz, mahkememiz var demedin mi bana? Bana bak. Ne karıştırıyorsunuz siz?
Bir şey karıştırmıyoruz. İşimiz vardı, çıktık dışarı. Allah Allah. Alo Firdevs Hanım. Alo. Ha?
Hadi yürü yürü, gidiyoruz.
Hadi Elif ya hadi. Handan'la Firdevs sizi görürse her şey mahvolur. Aa, hadi Elif. Sen ne yapıyorsun? Bak ya, ipi gevşetmiş. Ah! Ver şunu. Su içer misin?
Hmm.
Sen bilirsin.
Sen Suat Çalışkan'ı tanımamışsın. Ben asla kaybetmem. Önce Kubilay'ın işini bitireceğim, sonra da sizin.